A yüz bir otuz Mayıs Aldın Aldın. Pınar Sürülebilir Labne yedi yüz elli gram yüz yirmi beş lira. Bahçıvan Krem Peyniri beş yüz gram altmış dokuz lira. Kuzucu Az Yağlı Beyaz Peynir bir kilo doksan dokuz lira. Nescafe Black Roast üçü bir arada on çarpı on beş gramı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Ayder Çiftliği Topak Tereyağı bir kilo iki yüz doksan dokuz lira. yirmi üç lira elli kuruş. Cipso ketçap aromalı parti boy patates cipsi yüz elli gram yirmi lira. Ruffles Doritos ikili paket elli dokuz lira. Sixo şeftali buzlu çay iki yüz elli mililitre yedi lira elli kuruş. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri otuz dört lira. Nezita lezzetli piliç büfe salam bin gram kırk dokuz lira elli kuruş. Ksrol pötibör kakaolu bisküvi bin gram kırk dokuz lira doksan kuruş. Ksrol sütlü mini kornet gofret yetmiş gram on dokuz lira doksan kuruş. Ksrol küp fındık kremalı gofret iki yüz elli gram yirmi dört lira doksan kuruş. Torku tam buğdaylı bisküvi yüz otuz bir gram dokuz lira doksan kuruş. Ksrol kornet gofret çeşitleri yirmi beş gram üç lira doksan beş kuruş. Ksrol çikolata kaplamalı çubuk bisküvi kırk gram on iki lira elli kuruş. Balım şekersiz sakız çeşitleri on yedi lira elli kuruş. Altın Hasat siyah ay çekirdek beş yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Master Nut mısır barbekü yüz yirmi beş gram yirmi dört lira elli kuruş. Biskrem Cookie çikolatalı kurabiye üç çarpı seksen gramı otuz iki lira elli kuruş. Granio çikolata çeşitleri kırk gram dokuz lira doksan kuruş. Cino portakallı çikolata otuz dokuz lira doksan kuruş. Ülker Caramio çikolata çeşitleri otuz iki gram dokuz lira doksan kuruş. Çıtkırıldım kraker çeşitleri yetmiş altı gram dört lira doksan kuruş. Eti Kraks acılı çubuk kraker yüz yirmi üç gram altı lira elli kuruş.
Togo Cosmic Bitter bisküvi parçacıklı çikolata çeşitleri altmış gram üç lira. Troll çikolatalı Hindistan cevizli mini bar poşet iki yüz elli gram on dokuz lira doksan kuruş. Ülker çizi çıtır, kraker kırk gram on altı lira elli kuruş. Togo Flopit Nupa bar çeşitleri yirmi beş gram üç lira. Fakir Magik ahşap ve sert yüzey temizleyici bin mililitre yetmiş iki lira elli kuruş. Biotol yağ çözücü sprey bir litre otuz dokuz lira. Fakir elde nanoteknolojili halı ve koltuk şampuanı bin mililitre kırk sekiz lira elli kuruş. Elidor şampuan dört yüz mililitre yetmiş dokuz lira elli kuruş. Elidor kremi üç yüz elli mililitre yetmiş dokuz lira elli kuruş. Rexona deodorant çeşitleri iki yüz mililitre yüz beş lira. Silen iki katlı tuvalet kağıdı otuz ikili yüz yirmi dokuz lira. Silen on ikili kağıt havlu doksan dokuz lira. M R Valet yüzey temizlik havlusu yüz adet elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Sopever Lady Comfort adet ağrıları için ikili ısı pedi elli dört lira elli kuruş. Sopever migren bandı ikili otuz dört lira elli kuruş. Nifaş bebek diş fırçası çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Peros toz deterjan beyazlar renkliler on kilo iki yüz seksen dokuz lira. Dalin klasik bebek şampuanı dokuz yüz mililitre yetmiş dokuz lira elli kuruş. Dalin badem kolay tarama spreyi iki yüz mililitre altmış dört lira elli kuruş. Dalin bıcı bıcı bebek kolonyası yüz elli mililitre kırk dokuz lira elli kuruş. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler.